Bugün arkadaşlar bu parmağın ne işe yaradığını göstereceğim size. Ve çok daha ilginç ürünlerle bir at ya da öp videosu çekeceğiz. Beğendiğimiz ürünleri öpeceğiz, beğenmediklerimizi atacağız. Ne sence bu Musa? Bak Made in China yazıyor, ağır da bir şey bu. Bu bizim daha önce aslında yaptığımız videolarda çok işe yarayacağı bir şey. Can Crusher.
Aa,
Ken dediğimiz, şimdi bunun aklı Barbie'deki Ken'e gider. O değil. Bu şey kutu, yani meşrubat kutusu.
ben yanlış anlamışım ya, özür dilerim.
Evet, yani Ken'i crush mı? Burada Ken, Barbie'deki Ken'i crush mı? Onu da deneriz.
Candy Crush deyince de akla direkt
Akşamları 3 saat en az.
2500 oldum Devil.
Harbi mi?
Ama annemler 6000 falan.
Abi inanılmaz. Bak Seko. Hop hop.
Ha, kendi sıkıştırıyorsun.
Evet, Ken'i sıkıştırıyorsun. Artık hangi Ken'i denk getirirsen Musab. Tamam mı? Ya bunu biz aslında bu eritme videolarında falan ayakla eziyorduk. Bununla ezip koyarız.
Bu kutu eziyor değil mi? Şey, teneke kutu.
Evet, teneke kutu eziyor ya. Duvara sabitliyorsun. Bak vidaları var.
Ha, yeri de var.
Hop çöp. Aslında böyle daha çok ne için biliyor musun bence bu?
restoranlarda falan daha çok.
Evet aynen öyle. Büfe.
Çöpte az yer kaplasın diye.
Aynen. Hop hop. Evet buraya taktım. Bakın arkadaşlar. Şöyle 4 vidası var aslında ama tek vidayla, iki vidayla hallettim. Bunları da yol kenarından topladım. Şimdi mesela şu koyuyorum. Daha sağlam bir yere koymam gerekiyormuş. Şimdi buraya koydum çünkü daha sağlam bir yer gerekiyordu. Heh, bak. Böyle oldu. Diğerlerini de deneyeceğim. Geliyor. Diğeri nerede? Tam en dibe koyuyorum. Oh. Heh, bak bu güzel oldu. Evet, bu doğru yere koyunca, en dibe konunca gayet iyi oldu. Sevdim ya. Yani bu şekilde bunlardan eritip bir ton şey yaparım ben. Öpüyorum. Seko, yeni bir ürün var.
Abi niye onu aşağıdan çıkarttın?
Oğlum her şey burada.
Ha.
Allah'ım ya. Güzel değil mi? Yani şimdi bunu çıkartayım. Limey Tap Descaling Bowl. Ne demek bu Musab? Descales taps by letting them sit in solution. Yani diyor ki tepsi diyor. Teps dediği musluk. Descale etmek için diyor otur diyor.
Oturt diyordur o.
Oturt diyor. İçine de solution koy diyor. Ya çok güzel ürün ama. Aynen ürüne bayıldım. Bak. Böyle de boşaltıyorsun.
Öyle yapma oğlum.
İnsan fena oluyor. Şimdi olayı şu. Musluğa bunu takıyoruz. İçine kireç çözücüyü dolduruyoruz. Bekletiyoruz. Ya ne desen boş yani. Bunu yapan adamı bulmak lazım. Gerçekten. Bir deneyelim bakalım. Ondan sonra yorumlarımı şey yapacağım.
Şimdi şöyle koyuyoruz Sekom. Tamam mı? Şuradan kireç çözücüyü de dolduruyorum içine. Bayağı da alıyormuş ha Seko. Zaten yakın planda da gördünüz ne kadar kireçli olduğunu. Sonra şunu şöyle geçireceğim de. Fena değil gibi. Ne dersin Seko?
Kalkıp duruyor. Biraz indir onu. Arkasından çekmen lazım yani.
Allah kahretmesin. Patladı Seko. Yandık bu sefer. Hayır, elimde hidroklorik asit var. Şunu yıkayıp geliyorum. Ne diyorsun, olmuş mudur Seko?
Bence oldu. Bekleyeceğiz artık.
Ne kadar bekleyeceğiz?
Bence bir 10 dakika kadar bekleyeceğiz.
10 dakika. 10 dakika bekleyelim. Şimdi Sekom bayağı taş gibi ha Musab.
Taş gibi.
Haberin olsun, tamam mı? Çıkartıyorum. Sımsıkı sımsıkı taş gibi. Oha, bayağı iyi olmuş lan Seko.
Öyle mi?
Yani bence bayağı fark var. Yani şu alt taraf özellikle şöyle göstereyim. Bayağı tertemiz olmuş ya. Şaşırdım açıkçası. Şu üst tarafı da şöyle yapsak sanki. Bak cillop gibi oldu. Sevdim. İşe yarıyor. Zaten yaramasını bekliyordum açıkçası. Bak sapsarı o kireçler tabi buraya geliyor, sökülen kireçler. Musab, ben beğendim. Öpmek ister misin?
Yok, teşekkür ederim.
Ha? Ben öpüyorum. Sekom sen al kullanırsın evde. Evet, şimdi yepyeni bir şey Sekom. Kolye. Sevgilim almış kolye. Hatırlar mısın o repliği?
Yok, ne o?
Hababam sınıfında çan takıyor ya rahmetli Şaban Kemal Sunal.
Hatırladım.
Neyse, bir kolye ama işe yarar kolye arkadaşlar. Bakın. Hop asıyorum buraya. Buraya da bir şey takıyorsun. 10 numara iş. Bu arada bununla alakalı arkadaşlar bu maddenin bir tarafında şey anlatacağım. Size süper bir YouTube kanalı fikri vereceğim. Haberiniz olsun. Göstereyim mi ne takacağımızı? Gösteriyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz benim telefonun başına neler neler geldi. O yüzden yeni telefon aldım. Getmobil'den aldım. Getmobil'in en önemli olayı yenilenmiş telefon satıyorlar. Yani eski telefonları alıyorlar, sıfır gibi yapıyorlar ve ondan sonra tekrar satıyorlar. Hem de çok daha ucuza. Ne çıkacak, nasıl bir telefon çıkacak içinden bilmiyorum. Benim için büyük sürpriz olacak şimdi. Açıyorum. Seko hazır mısın? Hop açtım. Ona uçmalı kaçmalı bir şeyler oldu. Garanti belgesi çıktı. iPhone 12 Pro aldım arkadaşlar. Çünkü şu arkadaki 3 kamera falan çok iyi. Bu arada oha, sıfır alsam bu kadar olur, ben sana söyleyeyim Seko. Görüyor musun Musab? Rana'da da 12 var. Mesela şu çıkmamıştı. Şarj aleti kafası.
Artık çıkmıyor.
İşte bunda çıkıyor. Şimdi Getmobil'in olayını bir daha anlatıyorum size. Eski bir telefon var mesela. Onu alıyorlar, sıfırlıyorlar resmen telefonu. Ve bakanlık onayı var. Bu çok önemli. Aynı zamanda bir sene de garanti veriyorlar Sekom.
Cillop.
O cillop zaten. Yani çünkü İkinci el telefon alsan ne olacağı belli değil. O yüzden aldım bunu ve çok uygun fiyata bu arada. Yani sıfır gibi telefon alıyorsun ama sıfırından çok daha uygun fiyata alıyorsun. Nasıl fiyat avantajları var? Aşağıda link var. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz. Bayağı kâra geçiyor. Bir de sadece Apple değil yani her marka var. Bundan sonra alacağınız her telefonda mutlaka aşağıdaki linke ya da Getmobil'in internet sitesini işte yukarıda favorilere koyun. Oradan bakın, öyle alın. Çünkü bir de sıfır telefonda yapamadığınız bir şey var Sekom. Taksit yapıyorlar oğlum. Taksit yapılmıyor biliyorsunuz sıfır telefonlarda. Bu acayip bir şey. En önemli unsurlardan biri. Ben bunu taksitle aldım mesela. Neyse şöyle şunları kaldırayım. Aa, dur lan, arkasında bir şey var. Aa, 100 lira da hediye çeki göndermişler Sekom. Bundan sonra hani başka bir şey olur, telefon düşer kalkar, tamir ettirmek gerekir. 100 lira da hediye çeki var altında. Vallahi sevdim. Ne yalan söyleyeyim. 14 günde arkadaşlar iade hakkınız var. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Aşağı linki koyuyorum. Dediğim gibi bundan sonra telefonunu alacağınız zaman mutlaka bir kontrol edin. Çok uygun fiyatlı telefonlar bulabilirsiniz. Taksitle alabilirsiniz. Ayrıca bence şimdi de linke hemen tıklayın. Almak istediğiniz sıfır telefonla orada mutlaka büyük ihtimalle muadili vardır. Kendisi vardır. Yenilenmiş telefonun arasındaki fiyat farkını hemen görün. Şaşıracaksınız gerçekten. Taktım Sekom bunu buraya. Şuradan da hani GoPro kafası. Sabitleyebiliyorsun istediğin gibi. Şuradan geniş açıyı alayım. Evet. YouTube kanalı fikrini de veriyorum şu an. İstanbul'da, büyük şehirlerde yaşıyorsanız özellikle acayip faydalı bir kanal fikri bu. Çıkıyorsun abi, giriyorsun kayda. Boynunda bununla Seko. Tamam mı? Yürüyorsun abi. Olay bu. Bakalım ya, şeyi merak ediyorum. Oynayacak mı çok? Çünkü o kanallar böyle dümdüz cillop gibi gidiyor Sekom, biliyorsun onları. Mesela büyük şehirde mi yaşıyorsun? İstanbul'da mı yaşıyorsun? İzmir'de mi? Takıyorsunuz bu aleti. Telefonuna böyle takıyorsunuz buraya. Ondan sonra yürüyorsun abi Beyoğlu'nda Seko.
Çok güzel.
Yürüyorsun, yürüyorsun, yarım saat, bir saat, gidiyorsun, geliyorsun, ara sokaklara giriyorsun. Hiç konuşma yok ama hiç konuşmuyorsun. Burası bömle falan demiyorsun. Eve geliyorsun abi o 2 saatlik kayıtla. Hemen hop bir saatini kesiyorsun, yarım saatini, en güzel yerlerini. Çat koyuyorsun YouTube kanalına. Başına da kapak fotoğrafı da işte çektiğin böyle güzel bir hanımefendi, onu koyuyorsun. 10 milyon.
Çok izleniyor biliyorum.
Çok izleniyor. Acayip böyle kanallar var. Şimdi bir bakayım ama bu işimize yarayacak mı? Musab ne diyorsun? Bak yürüyeceğim şimdi. Hareket nasıl? Gayet iyi değil mi?
Bence iyi gayet.
Ha, bayağı iyi. Işık mışık yansıyor tabii, her taraf ışık olduğu için.
Çok ufak bir sallantı var onun dışında.
O kadar olur canım, yürüyoruz yani.
Bir de boynumda yani telefon.
Tabii tabii, o zaten Musab'ın en çok hoşuna gitti, boynumda olması. Mesela bir YouTube kanalı için şu da düşünülebilir. Yani YouTube kanalı açmak istiyorsun. Yüzün belli olmasın istiyorsun mesela, tamam mı? Abi al bunu, tak buraya. Mesela masa başı iş yapmak istiyorsun. Hop Seko. Böyle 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 takılıyorsun. İşte bir şey açtın, bir şey kapattın, ürün açtın, ürün kapattın. Bakayım görüntüye. Bak Seko. Gayet iyi. Ha? E tabi o kadrajını düzeltirsin kafana göre. Montajda da toplanabilir. Ama yani tek başına çekim yapabilecek, eller boşken çekim yapabilecek harika bir alet. Yani Türkiye'de var mıdır? Varsa aşağı linkleri koyacağım, o ayrı konu. Neyse. Öpüyorum.
Evet Musab, senin çok seveceğini düşündüğüm bir ürün. Yazı yazmayı seviyor çünkü Musab.
Ama spoiler verdin abi.
Aa, keşke vermeseydim Musab. Sen de verme, tamam mı? Çıkıyor bak Musab.
Ucunu göster önce.
Aynen, önce ucunu göstereyim bak Musab. Nasıl?
Çok iyi.
Çıktıkça çıkıyor ha Seko.
Evet ya.
Çok güzel ürün değil mi? Beğendin mi Musab?
Bayıldım.
Kullanırsın belki. Bakayım hissiyatına. Fena değil. Ama seramik galiba bu. Dur bakayım.
Taş gibi.
Taş gibi ya Musab. Ya abi böyle bir kalem yapılır mı ya? İnsan yazarken yani şunu şöyle tutuyorsun ya. Garip hissediyorum yani. Sanki yani parmağım geri dönmüş de kopmuş da falanmış filanmış gibi hissediyorum. Yazışına bakalım.
Ama şöyle kaşımak falan güzel olabilir.
Ha.
Mantıklı.
İşlevli.
Yani en azından kendi parmağını kullanmazsın. Yazıyorum. Seko, Kalp, Uras. Ama hanımlardan zılgıt yiyoruz Seko. Dur şuraya hanımları da yazalım da ondan sonra hep Seko, Kalp, Uras yazıyorsun diyorlar bana. Sana da yazalım. Musab. Kim var Musab hayatında şu an?
Yok abi. Düz.
X yazıyorum abi, X. Her an doldurabiliriz bunu Seko.
Evet.
XY, XX, XZ, kromozom her şey olabilir. Bak biyomühendis var yanımızda. Bunu doldurursun sen, tamam mı?
Kısmet.
Zaten üstünde de X var bak.
Evet evet.
Görüyor musun? Resmen işaret bunlar. Şimdi bunun yanında Y mi olsa daha iyi, X mi olması daha iyiydi?
X olsun abi ya.
X olsun değil mi? Y olursa o sıkıntı mı?
Evet, sıkıntı olur.
Y olmuyor Musab. Ona dikkat ediyoruz, tamam mı? Şunu iyice, şu X'i iyice bastırayım ki yanlış anlaşılmalara mal vermeyelim. Ne diyorsun Seko?
Bence güzel. Yani okul çağında birisi için eğlenceli.
Sen okulda bunu iyi ki yoktu.
Yazı yazmıyordum. Başka amaçla kullanırdım onu.
Evet aynen, iyi ki yoktu bu senin çocukluğunda okulda bu. Artık kim nasıl kullanırdı bilmiyorum. Ama ben öpüyorum yani.
Alttan öp.
Buradan mı? İster misin Musab?
Yok abi sağ ol.
Sen evde kullanırsın kalem. Yazmayı seviyorsun. Sekom. Egzersiz dice.
Çok iyi.
Dice zar demek.
Aynen.
Tombala. Salla gitsin. Full body workout. Full diyor, komple tulum diyor. Improv cardio. Kardiyoyu diyor halleder diyor. Yaparsın. Hiç sevmiyorum kardiyo ya. Kardiyo seven var mı ya?
Sıkıcı bence.
Sen seviyor musun Anıl? Sen?
Çok bir fikrim yok ama sevmem. Gittiğim kısa dönemde spora hiç sevmem.
Henry Cavill'ın kardiyo yapmadığını biliyoruz Superman'in.
Öyle miymiş?
Ama farklı bir kardiyosu var.
Farklı bir kardiyosu varmış. Onu şuraya verirsin. Anlayan anlasın.
For cardio's sake, what do you do for cardio? No cardio. No, I run.
That's the savory answer. Yeah. So what is the real answer? You I think they get it. Oh.
Yani koskoca Süpermen herif ya. Ondan iyi mi bileceksin Musab?
Evet, kendisi şu an Antalya'da bu arada.
Ne?
Antalya'da şu an.
Herif Henry Cavill'ı...
Şu X yazdın ya. X'i değiştir.
Evet, X'i değiştirelim.
Hayır, Guy Ritchie ile filmi var.
Yani Henry Cavill yazalım.
Çekimdeler.
Ha?
Guy Ritchie ile filmi var. Onun çekimindeler. Oradan biliyorum.
Bu adam Henry Cavill dedektörü var. AirTag takmış Henry Cavill'a nereye gitse. Allah'ım yarabbim ya. Adam diyorum Superman takıntısı var Musab'ın. Neyse. Egzersiz dice zaten adı üstünde. Egzersiz şeyi.
Çok güzel oğlum lan.
Harbiden çok güzelmiş lan bu. Reps ne?
Tekrar.
Aa bak.
Birisi tekrar zarı.
Tekrar ve saniye zarı. İki kere atıyorsun büyük ihtimalle. Birisi de işte jumping jacks, push-ups, şınav, walking lunges. O ne lan? Hızlı yürümek.
Sadece push-up'ı biliyorum aralarında.
Squat'ı da bilirsin ama.
Ha, squat bilirim yani.
Squat'ı bilir. Yorumu var yıllar önce. Bir kızın fotoğrafının altına biraz squat yap, internete boşa mı para veriyoruz diye Musab yaptı o yorumu. Bu ne lan? Crunch. Bunu burada denemeyelim ama.
Atmayı göster sadece.
Evet atayım bak. Mesela ne gelecek? Önce hareketi mi atayım?
Çok iyi karıştı ya.
Squat. Musab. Musab'ın hareketi.
Musab göstersin abi.
Aynen Musab deneyecek zaten. 41 yaşındayım lan ben. Ben mi oturacağım kalkacağım? Allah'ım ya. 30 tane squat yapacağım Musab.
Ama hayatta olmaz.
30 squat, hadi hayırlı olsun evlere. Bunu deneyelim. Musab, millete internetten internete boşuna mı para veriyoruz yazmayı biliyorsun. Yap bakalım 30 tane squat.
Hayatımda hiç yapmadım.
Hadi lan. Oğlum sen ne biçim gençsin ya?
Biz de böyle abi, spor yapmaya vaktimiz yok bizim.
Ne yapıyor? Uyuyorsun.
Çalışıyoruz.
Nerede çalışıyorsun? Hadi yap 30 tane. Yapıştır.
Nasıl oluyor şimdi o iş?
Nizami. Ayaklar öne bakacak.
Omuz hizasında mı açıyoruz ayak?
Evet. Aynen.
Tamam.
Sonra şu. Tam oturmayacaksın ama ha.
Bayağı bildiğimiz çömeliyor muyuz?
Ama tam oturmadan kalkacaksın anam. Şimdi birde bile gittim ben. 1 2 3. Bayağı iyi ya.
Nizami mi yapıyorum ben şu an ya?
Ya daha dik olman lazım. Bacaklara bak. İlk kez kas olacak bacak. 10 14. Yapıyorlar. 15 16 17 18.
Bilmiyorum, bence bir yanlışlık var gibi hissediyorum ama hemen bitireyim kurtulayım istiyorum. 27 28 29
Vay yaptı, hadi sen de at bakayım bana bir. Ne gelecek? Kaç?
30 tekrar.
Seninkiyle aynı geldi. O kadar uzağa atma, şuralara at. Crunches. Crunches ne lan?
Ne acaba?
Mekik mi lan yoksa? 30 tane mekik yapamam zaten de denerim en azından.
Tamam yetti 13. 13 oldu bitti gitti. Oldu bitti gitti. Çok iyi ürün ya. Çok faydalı bir kere Seko. Ne diyorsun?
Ben de beğendim.
Evde canın sıkılınca böyle bir bakayım ne gelecek deyip 2 dakikada bir...
Yani spor anlarında yaparsın. Öpüyorum. Tam ortama göre ürün. Her taraf kostüm bak, örümcek adam var, yanında da Pamuk Prenses var. Seko.
Evet.
Biliyorsun Seko'mun lisedeki lakabı Pamuk Prenses'ti.
Şimdi Kaan diyor ki o Pamuk Prenses kostümü giyip dans etmek istiyorum diyor.
Abi ya onu görmek için her şeyi yapabilirim gerçekten, o inanılmaz sahneyi görmek için. Neden burayla alakalı? Çünkü bu uyku maskesi. Yani uyuyacaksın, rüyanda örümcek adamsın Musab ya da rüyanda. Şimdi elimi açacağım. İlk gelen kıyafeti Musab giyecek, tamam mı? Gözümü kapattım. Evet. Musab.
Çok iyiymiş abi. Çok beğendim.
Şey işte Ramazan iftardan sonra eğlenceler, zenne, tamam mı?
Tabii.
Bunu giyersin ama bu üstü de var.
Yakışır bence.
Bitmedi çilem yani, öyle mi?
Üstü de var. Gayet şık bence. Daha frapan bir şey de isteyebilirsin.
Yok, bence çok ideal bu.
Siyah. Bunu ben giyeyim.
Bunu yemeğe memeye giderse giyer.
Bunu evet akşam, bunu akşam giyeceğim, bunu gündüz giyeceğim. Güzel. Burası kostüm deposu gibi arkadaşlar, çok eğlenceli bir yer. Asamıyorum ama ben bunu. Allah. Tamam. Çok yoruldum ya. Neyse şimdi bu tabi bildiğimiz uyku maskelerinden değil. Şarjlı. Uyuyorsun Seko, tamam mı? Bak güneş sızmıyor. Sonra bundan istediğimiz şeyi dinleyebiliyoruz. Şimdi bunu bir şarj ediyorum. Şarj ettikten sonra da deneyeceğim. Oğlum bu yumuşacık Seko.
Güzel mi?
Çok yumuşacık oğlum. Ana içim geçti. Neyse yatıyorum şimdi. Bizim Ertan'la Furkan'ın Hayat Okulu diye bir kanalı var ya. Podcast muhabbet ediyorlar. Kişisel gelişim falan. Onu açacağım, dinleyeceğim. Alta linkini atarım. Mesela onu böyle şeyleri dinlemeyi seviyorum böyle yatmadan önce ama hiç gözüm kapalı böyle hiç yapmamıştım. Bir deneyeyim bakayım nasıl olacak. Bayağı iyi Seko. Yani şu an ofisteyim. Ofisin kendi sesleri var. Gündüz, ışık var. İkisini de kesiyor. Tek sıkıntı şu, Ertan'la Furkan güzel şeylerden bahsediyorlar. Ben bunları dinlerken uyuyamam. Dinleyesim geliyor yani.
Ses net mi?
Bayağı iyi. Hayır bir de şöyle bir şey var. O kadar güzel geliyor ki ses. Dipten geliyor. Yani öyle hani müzik dinler gibi, kulaklık gibi değil.
Ben olsam ne yaparım biliyor musun? Su sesi, rüzgar, doğa.
Evet evet aynen öyle. Onlarda var ya cillop olur.
Podcast şeklinde yüklenmiş öyle şeyler de var bu arada Spotify'da.
Aynen böyle arkadan, gerçi Seko ile ormana gidince farklı sesler çıkıyor. Orman sesi, burzum, işte aradan su aksın, yağmur yağsın. Oğlum yıkılır. Dur bu deneyeyim be. Çünkü bu Ertan konuşuyor, biraz konuşunca da dinliyorsun adamı Furkan'la ikisini. Podcast yağmur sesi desem çıkar mı? Huzurlu yağmur sesi, uyku meditasyonu.
Ben şu an senin mikrofondan galiba duyuyorum.
Oğlum giderim. Giderim ben bununla. Çok iyi. Çok iyi ürün. Gerçekten. Bere de çok güzeldi, hatırlıyor musun? Bu da çok iyi.
Rahatsız ediyor mu?
Hiç. Zaten sesini kısıp açabiliyorsun şuradan istediğinde.
Yok böyle hani sıcak basıyor mu?
Yok ya, yani uyku gözlüğüne alışkınsan bu kolay. Vallahi uyuyacağım şu yağmur sesi beni çok fena yapıyor. Bak böyle gidelim, hep beraber uyuyalım bence. Video sonuna kadar aksın gitsin. Oradan başka Uras Benlioğlu videosuna gitsin. Müthiş, çok iyi fikir. Bunu beğendim, öpüyorum. Aa, Seko senin memleket.
Öyle mi?
Ha bak, Made in France.
Ha.
Savoie France zaten. Ne demek Savoie?
Bölgedir.
Bölge mi demek? 08 Outdoor, Sport, Mer Montagne, Sea Mountain. Ha, denizde ve dağda kullanılabilir.
Her yerde diyor.
Her yerde, dağda, bayırda, Musab. Tamam mı? Aklında olsun. Aa, Allah Allah, çok ilginç şeyler var bunun. Her şeyi keser diyor. Bak şimdi çevireceğim arkasını. Düdüğü varmış Seko bir yerde.
Aa.
Musab, gördün mü? Bilir misin bunun ne olduğunu Anıl?
Melodi olarak tanıyorum.
Göz göz çekiyorum Anıl burada.
<laughs> Karşıya kalayım ben.
Biliyorum. Şimdi aynı zamanda sustalı bak, bu güzel.
Aa, çok iyi.
Hı hı, bunu as.
Çünkü öbür türlü meyve bıçağı gibi duruyor.
Evet. Şurası da testere gibi. Şurası. Ha, orasıyla ip kesiliyormuş. Vallahi ne diyor bakayım. Diyor ki ideal alpinizm. Dağcılık için diyor ideal. Trek yürü diyor. Canyoning uşak kanyon. Kanyonda diyor takılırsınız diyor. Speleo ne demek bilmiyorum. Speleo ne lan? Parapent, voile, aktivite nautique. Su 8,5 santim diyor.
Bence ideal.
Bence de yani şu boy Musab. Her şeyi keser, her işe yarar. Avec zone crantée de 3,5 santim pour couper le cordage. 3,5 santimlik ipleri diyor rahat rahat diyor keser. Görmüyorum oğlum, ben görmüyorum ya. Yüksek sıcaklıklara dayanır diyor. Ha, yani işte böyle bir şey. Düdüğü var, testere kısmı var, bıçak kısmı var. Yani tam bir kamp bıçağı aslında. Bunu bir kamp gibi bir yerde deneyelim şimdi. Şimdi bıçağı deneyeceğim. Bıçağı denerken bir de size böyle bir bushcraft pratik bilgi vereceğim. Önce testere kısmını denemek istiyorum. 3 tane şey var. Biri testeresi, biri bıçağı, biri de düdüğü. Testereyi bir önce denemek istiyorum. Oo, bayağı götürüyor bakın. Küçük dalları alabiliyoruz. Keskinliği de başka bir şeyle ölçmek istiyorum. Pratik bilgi vereceğim şu an size. Şimdi bakın. Şöyle küçük çentikler atıyorum. Ama üstünde kalması lazım kopardığım çentiklerin. Bu uygun değil ya. Daha şöyle daha yuvarlak. Bayağı bu arada iyi şey yapıyor. Şimdi bakın şu olayı istiyorum. Şöyle çentikler olsun. Oo, ne biçim bıçak bu? Şeyi, odunu bayağı bildiğiniz şey gibi doğru ya. Elma keser gibi kesiyor. Çok beğendim. Çentiklerin kalması lazım. En önemli şey o. Şu attığım çentikler odunda kalmalı. Şimdi mesela ateş yakacaksınız. Bunları yakmak çok daha kolay olacak. Bu yaş odun bu arada, tabii onun etkisi var.
Ama bunda yok, olmuyor. Çok yaş. Ha bak bunda yapayım. Bak şuradan şöyle küçük küçük açıyorum çentikleri, görüyor musunuz? Yanabilecek küçük çentikler açıyorum. Böylece yanması kolaylaşacak arkadaşlar. Doğada kullanabileceğiniz bir bilgi bu. Bakın şimdi. Bak ne kadar kolay alev alıyor, görüyor musunuz? Bu çentikleri çoğalttıkça alev alması fazlalaşacak ve bunu böyle bir çıra gibi tek başına kullanabileceksiniz. Bu arada bir de öttüreyim şunu. Bayağı efekti var. Şunu katlıyorum. Cebime koyuyorum. Koymadan öpeyim ama. Beğendim bayağı. Çok keskin ve işe yarıyor. Ne bu sence Musab? Buna bakınca ne olduğunu anlamadın galiba Musab.
Gözlük abi.
Gözlük.
Gözlük Musab'cığım bu.
Netlemeye çalışıyordum ya.
Evet, buna gözlük diyorlar.
Oakley gözlüklere benziyor.
Da ne gözlüğü işte asıl mühim olan.
Evet. Vakumlu gözlük Seko bu.
Gerçekten.
Evet. Yani şu araları bak şeyli, görüyor musun? Ve ne için satılıyor? Soğan keserken takmak için.
Şaka yapıyorsun yani.
Ama bak altları boş. Ne anladım ki ben bu iş?
Islatmak gerekiyor olabilir mi?
Tam oturmuyor. Sen bir tak bakayım. Belki benim gözler çok içeride ya. Belki ondan böyle bir oturmadı.
Bana küçük geldi oğlum.
Ayı gibi oldun iyice. Gözlükler sığmıyor kafana Sekocuğum.
Kanka ama şuralar doldu yani.
Doldu mu senin? Benim buralar boş kaldı.
Ya benim etli etli ya kanka.
Oo, bunu deneyelim. Soğan keseceğiz. Soğan gözlüğüymüş bu. Yani ne kadar faydalı ne kadar faydasız hiçbir fikrim yok açıkçası ya.
Bomboş iş bence.
İnovasyon desen değil. Mühendise soralım. Biyomühendis var.
Laboratuvarda kullanırdım ben.
Ama bak altı boş.
Aşağıya böyle bakmayacağız.
Yani yakıcı gaz girişini önlemesi için
Açık havada yaparsak sorun olmaz.
bir şey sıçramasını en azından korur.
Evet.
Görüyor musun işte mühendis kafası başka. Benim için bu soğan abi. Soğan kesiyorum ben bununla. Çünkü o yüzden satılıyor. Şimdi bir deneyelim. Şimdi gözlüğü takıyorum. Ya şu altlar boşluk. Ben onlardan biraz huylandım açıkçası. Neyse soğanı kesmeye başlayalım. Çok soğan kesme konusunda becerikli olduğumu söyleyemeyeceğim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ben hiçbir şey görmüyorum ki şu an. Buğu yaptı. Ama vallahi gözüme soğan şeyi gelmedi. Söyleyeyim size. Parçalıyorum şu an hani daha da gelsin diye. Yanmıyorum. Aa, yok, yanmaya başladım. Yanmaya başladım. İşin kötü tarafı bir de ne biliyor musunuz? Buradan giriyor ya, bu yukarıdan çıkmıyor. İçeride kalıyor. Daha kötü oldum. Zaten acayip buhar. Hiçbir işe yaramadı. Gerçekten. Bir de benim gözüm hassas. Hemen şey oluyor. Atıyorum.
Omp.
İki oylu.
İki yani şöyle. Omp. Omp'muş bu ürünün adı. Pressure Brewing. For a richer tasting coffee, brew it faster. Ha şeymiş bu Seko. Kahve yapma aleti. Dur bakayım. Aa, kırmızısı da varmış. Renk renk. Görüyor musun Musab? Üstünden şöyle bir şey çıktı. İstersen bunu sen kullanırsın Ramazan'dan sonra falan. Neyse şu. Please wash your Oomph thoroughly before use. Diyor ki yıka diyor bir zahmet diyor şey yapmadan önce. Ne bu ya? Mantığını. Musab bu nasıl kullanılıyordu ya? Buraya kahve koyuyor.
Evet, oraya en dibe kahve koyuyorsun abi. Sonra direkt üzerine su ekliyorsun.
Ya bunu böyle kapatıyorsun değil mi?
Yani mavi yere su mu?
Bekleyip kapatıyorsun.
Sonra şuraya da su mu koyuyorsun?
Yo yo, direkt üzerine döküyorsun suyu. Hiç oraya falan değil.
İşte buraya koymuyor musun?
Ha yok. Kahveyi buraya koyuyorsun ya iç tarafa.
Ha, suyu da mı buraya koyuyorsun?
Direkt üzerine su döküyorsun. Hı hı.
Ha, ondan sonra bu da filtre ediyor.
Sonra filtre oluyor, üzerine çıkıyor zaten.
Bunu bardaklı da bardaksız da içebiliyorsun o zaman.
Aha.
Ha.
Aslında farklı tür bir French press bu.
Evet, içinden tüketebildiğin bir French press. Buradan da istersen iç. Deneyelim bunu ya. Kahve yapalım. Şimdi aldık aleti. Yani şöyle biraz kahve koydum. Üstüne de sıcak su ekliyorum. Biraz daha koyabilirim sanki. Tam French press mantığı bu ya Sekom. Bak.
Oo, su yukarı çıktı.
Aynen. Görüyor musun? Bastırıyoruz. Sonra kilitliyorum. Sonra da bekleyeceğim. Bekleyelim, bakarız. Evet, 10-15 dakika geçti Sekom. Bir denesene.
Güzel. Biraz sanki soğumuş.
Sıcaklığı. Ha.
Yani ne kadar oldu yapalı? 10-15 dakika.
10-15 dakika oldu.
Soğumuş ama yani kahvesi fena değil.
Evet yani sonuçta termos değil bu. Ne diyorsun, öpülür mü?
Ağız yakmıyor yani abi.
Sen sıcak seviyorsun.
Biraz sıcak değil.
Ben aslında soğuk kahve daha çok seviyorum.
Çok fazla sıcak muhafaza etme gibi bir özelliği yok herhalde.
Aynen, bence de. Öpeyim bence bunu. Çünkü çok kompakt.
Yani bu arada kahve yapmak çok kolay.
Evet. Acayip kolay. Zaten bu arada French Press'te de aynı sıkıntı var.
Yani bunu abi atıyorum doğada sıcak suyunu kaynattın. Kahve yapmak için başka bir aparata ihtiyacın yok. İçine koyuyorsun, tak diye kahven oluyor.
Yapıştırıyorsun gidiyorsun. E sen öp o zaman. Öpüyoruz.
Pratik.
Ben en çok zarı beğendim ya. Musab squat yaptı ya. Çok beğendim onu.
Ben topçuğu beğendim.
Topçuğu beğendin. Sen?
Bıçak.
Vallahi herkesin gerçekten favorisi farklıydı. Sizinki hangisi aşağıya yazarsınız. En iyi ürünü bana söyleyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.